Zaten normal bölümleri yapıyoruz. Bu ekstradan yapılan bir bölüm aslında. Fiyata dahil. <laughs> Osmanlı Hürrem. Orçun pek kamera önünü sevmiyor. Aslı arada arkadan geçen o deli <laughs> deli kız. Ufuk'un kamerayla arası hiç yok. Anca çekiyor. Benden mi? Yapabileceğim en yüksek noktadan bungee jumping yapmak. Birlikte yapalım mı? Kaç maaşın? yüz elli bin dolarmış ama bozdurmuş. <laughs> Romantik bir müzik alalım lütfen. Kadir'e şu an seni seviyorum diyeceğim. Kadir, seni seviyorum. Evet var. Sadece kadınların... <clears throat> Var tabii ki. Ayrıca sadece de kadınların trip attığını düşünmüyorum. Benim Aylin diye bir arkadaşım gerçekten trip atan bir kız değil. Neden çakma sarışının cevaplaması gereken sorulardı ama bu seferlik cevaplayayım. Instagram var, Facebook var, herkesin kullandığı. Titreşim gönderme application'ı var. Dur bak şunu göndereyim. Booking var. Yurt dışına gideceğim zaman e, oteller arası fiyat karşılaştırmalarını yapıyorum. Sonra Skyscanner var. Galiba Berlin'den en son ben yüz elli T L'ye falan döndüm. Alve var. E, Alve fiyat karşılaştırması yapan bir site. E, hangi ürünün hangi yerde daha ucuz olduğunu gösteriyor sana. Babam da sağ olsun arası hiç iyi değil internetle de. E, butik işinde aynı zamanda e, ona da yardımcı olmak için kullanıyorum ben sık sık. Büşra Tekstil. Soğuk espri nedir? Soğuk iyidir ya.
Ben sıcak yazıyorum da sen soğutuyorsun.
Hmm, Orçun sıcak yazıyormuş, ben <laughs> soğutuyormuşum. Bu arada birçok insan e, staj yapabilir miyim ben sizin ofisinizde, sizin şirketinizde demiş. İşte kimisi metin yazarı olmak istiyor, kimisi tiyatrocu, işte kamera önünde bir şeyler yapmak istiyor. Bir sürü insan söyleşiye çağırmış bizi farklı şehirlerden. Bize mail atabilirsiniz, değerlendirmeye alınacaktır. Büşra, sevgilime yılbaşında kedi tırmalama tahtası alacağım. Hangisini alayım? Harika fikir ya. Ben de geçen gün bunu aldım, bir tane oyuncak fare. Kedi tırmalama tahtası. Aa, buldum en ucuzunu. Sevgilin tüy döküyor mu? Tüy toplayıcılar da var.
Artı bir.
Oradan artı bir var. <laughs> Aslında diksiyon kursuna gittim ama bilmiyorum. Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım tabii ki. League of Legends'ın kısaltması aslında. Buradan LoL'cülere selam olsun. Nasıl yapmam gerekiyor? Hilal var Neden kanalında. Ee, o bir örnek olabilir yani. Sen nereden çıktın ya?
Tabii ki neden.
Nedir? Boğazlarım. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Muvaffakiyetsizleştiricileştire veremeyebileceklerimizdenmişsinizcesine. Yes! <laughs> Arabistanlı Lawrence. Benim istemeyeceğim kesin. Orçun'un evi bir ofis değil. Daha açık ofis, etkileşime açık bir ofis. Stüdyomuz var, kırmızı yastığımız var. Bugün yemeyeceğim galiba ama emin değilim. Ahmetcan, doğum günümü kutlar mısın? İyi ki doğdun Ahmetcan, iyi ki varsın, iyi ki varsın. Mutlu Mutlu yıllar sana. Çeşitli nedenlerle ailesi yanında bir süre için bakımı sağlanamayan çocukların sorumluluğunun üstlenilmesidir. Hassas bir konu. Böyle iki üç cümle kurmakla yetinilebilecek bir konu değil. Yeterli imkanlarım olduğu sürece ve güzel bir bakım ve güzel bir eğitim, öğretim, her türlü katkı yapabileceksem eğer kesinlikle isterdim. Vukuatlı nüfus kağıdı örneğini alıyorsun, belediyeye gidiyorsun, ben şövalye olmak istiyorum diyorsun ve oluyorsun. Kendini en güvenli ve mutlu hissettiğin kişinin yanıdır. Ee, olmadığı için henüz düşünemiyorum. Olduğunda bir gün düşüneceğim. <laughs> Nereden biliyorsun sen bunu? Bizim manava borçluyum. Hilal anlattı bunu. Hilal'in anlattığı videodan tüm bu detayları öğrenebilirsiniz. Hür iradeden bahsetmek için atomlara kadar gitmene gerek yok. Bir bak böyle. Hür müsün? Hür müyüz? Stark'lardan Arya. İşte Orçun benim yönetmenim, metin yazarım, başımın <laughs> belası, şişko, göbekli böyle bir göbeği var sormayın. Sonra iki kitap okuyup hava atıyor kızlarımızlara, timelapse çekiyor. Bir gün bütün organlar bir araya geliyor ve diyorlar ki işte bir müdür seçelim. Kalp diyor ki işte ben olmazsam kan pompalanmaz. İşte bağırsak öyle diyor, böbrek şöyle diyor falan derken sonra göt de diyor ki ben bir kasarsam hepiniz bok içinde kalırsınız. Ee, o yüzden onu müdür seçiyorlar. O zamandan beri böyle devam ediyor. Orçun Muğla Üniversitesi'nden mezun. Serpil'de çay ısmarlarsan gelirmişiz. Hangisi, şair olan mı, hükümdar olan mı? Enver Aysever'in e, bu kitap o kız okusun diye yazıldı diye bir kitabı var. Şu an kahraman adını hatırlayamadım ama o olmak isterdim. Filmini izleyin.
Hayır.
Biz de seni çok seviyoruz. Biz de seni... Olmadı bu. <laughs> Orçun gel buraya, evlilik teklifi var. Bu gidip kendine daha düzgün adamlar bulsan çok...
Benimle evlenir misin? Ee,
Gamer çok eğlenceliydi bence. Benim en beğendiğim videolarımdan biri. Sexting de aynı şekilde. Ya baştan aşağı komikti yani bence Sexting. Çekerken de gerçekten çok güldük. Planımızda var, geliyor. Bence cinsellikten erkekler kadar kadınlar da bahsedebilir. Saygı duyacağını düşünüyorum. Eğer bir gün kamera önünü sevdirebilirsek mutlaka çekeceğiz. Ya işte bir gülüşler, bir fısıltılar, bir bir şeyler oluyor da yani çoğunu da kesiyor işte. Biraz zor beğendiği için kendileri. Genellikle metne bağlı kalıyoruz. Ama arada komiklikler, şakalar, minik ironiler, laf atışmaları falan bunlar doğaçlama oluyor. Buldum. Koltuk olurdum. Sallanan hem de. Ve tatlı tatlı <laughs> otursunlar üstüme sallansın. Arkadaşlar bıraktığınız yorumlar ve sorduğunuz sorular için çok teşekkür ederim. Bizi yaşatan umuttur. Umudumuzu kaybetmeyelim.
Bizi yaşatan yastıktır.